Arkadaşlar herkese iyi geceler. Maalesef bir motor kazasına tanıklık ettik. Bir motorlu araç e, bir köpeğimize çarptı ne yazık ki, bizim eve de çok yakın bir yer. Birçok veteriner aradık arkadaşlar. Ee, yani niyeyse belediyenin bu kadar çabuk hareket edeceği benim aklıma gelmemişti. Bodrum Belediye'yi aramamızla beraber anında ekip yola çıktı bakın. Anında diyorum. Köpeğin başında bekliyoruz. Yarım saat uzaklıktalar. Burada çocuğun başını bekliyoruz. Size gösteriyorum. Güzel çocuk. Bayağı bir yattı. Daha şu an ayaklandı. Bir şey olduğu zaman hayvanları terk etmeyin. Bulundukları bölgenin başında bekleyip belediyeyi aradığınız anda gerçekten en hızlı onlar geliyorlar. Yani şu an bunu bizzat yaşadım ben. Bodrum Belediye'ye çok teşekkür ederim. Ya bir şey söyleyeceğim. Hekimle beraber geldiler ya. Sadece nakil aracı gelmedi. Bayağı hekimle geldiler. İç kanama için şimdi iğne yapacak arkadaşlar. Olduğu yerde. Ne kadar çabuk geldiniz ya. Ya çok teşekkür ederiz size.
Ambulans da dönüyor bak.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ambulans da dönüyor.
Ambulans da yaralıları aldı herhalde.